Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle alet çantamı tanıtıyorum. Part iki yapıyoruz arkadaşlar. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, burada e, tamir ettiğim pompa makinesi var arkadaşlar. Amcam vermişti bana. E, burada U S B yeri eklemiştim arkadaşlar. Gayet de güzel çalışıyor. Bu aslında e, balık ya akvaryum için pompa makinesi değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden başlıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar e, el kendi yaptığım testere var arkadaşlar, tahta kesmek için. E, burada da e, pas toz temizlemek için diş fırçası var. Burada da jiletler falan var. Burada bakır var işte arkadaşlar. Burada da kanca var bir tane. Burada da kalem var arkadaşlar. Burada zaten herkesin bildiği tornavida var. Burada işte iki metre kablo var işte arkadaşlar. Nötron, faz, topraklama. İki tane timsah, yani timsah dişimiz var arkadaşlar. Timsah kablo. Ve iki tane iki adet silikon var arkadaşlar ve bir tane de bıçak. Ve son yere geldiğimiz zaman arkadaşlar burada da hoparlör başlığı var arkadaşlar. Burada büyük vidalar var. Burada işte plastik parçaları falan var arkadaşlar. Atık. Burada da işte ağda makinesinin, yani bozulan ağda makinesinin şeyi arkadaşlar. Tava ve e, burada silikon makinesi var arkadaşlar. Bu kadar. Kendinize bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. O zaman hoşça kalın.